Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosunu çekmeye geldim. Ee, ben Kayış'tan e, içerik üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kameramdan dolayı kusura bakmayın. Biraz kötü çekiyor olabilir. Önemli olan bilgi aktarmak. Arkadaşlar bugün e, sihirbazlık numarası öğretmeye geldim. E, boyundan şöyle e, ip geçirmek. Yani mesela e, öğretmenleriniz e, vesaire vesaire ailenizde etkileyebileceğiniz bir sihirbazlık numarası göstereceğim. Arkadaşlar ihtiyacımız olan bir şal, ip, lastik, herhangi bir şey fark etmez. Arkadaşlar boynumuza böyle ipimiz şurada. Boynumuza böyle asıyoruz. Arkadaşlar sağ elimizi e, şalımızın üstüne koyuyoruz. Sol elimizi alttan geçiriyoruz. Şöyle. Şunu şöyle getiriyoruz. V şekli oluyor. Bakın arada. Şöyle getiriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle getiriyoruz. Şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Anladınız mı? Biraz daha yavaş yapacağım ki. Şöyle arkadaşlar. Şunu şöyle getiriyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bakın ip boynumda. Herhangi bir e, çıkma yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ip boynumdan çıktı. Arkadaşlar size gösterdiğim gibi şöyle yapıyoruz. Şöyle geçiriyoruz. Ve sonuç. Arkadaşlar bu sihirbazlık numarası kolay olduğu gibi de çok etkileyici bir sihirbazlık numarası. Son bir defa e, e, çekiyorum. E, dakikamız da uzadı zaten. E, şimdi bak. Böyle yapıyorsun. Sağ elini getiriyorsun. Böyle ve bakın. Çektik. Şunu da şöyle getiriyorsun. Oldu. Şuralar, şuraları şununla kapatıyorsun. Şöyle. Şununla kapatıyorsun. Ee, sonra şöyle yaptık mı? Ee, videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların serisinin devam etmesini istiyorsanız para videosu gelecek. Sihirbazlık numarası videosu gelecek. Beklemede kalın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.